Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın Kim Milyoner Olmak İster yarışmasına katılıyoruz. Buradan yarışmaya başlayacağız. Birkaç bilgi girdikten sonra yarışmaya başlayabiliyorsunuz. Biz de başlayalım. Kurt Adam Leon'un özveri, efsanevi, dondurucu buz, Tara'nın türü dövüşçü mü? Doğru valla. Ay, engel atlama mı? Hiç anlamadım ki soruyu. 8 yok muydu orada? Emz dövüşçü değil mi? Futbol topu. 45 yok. Allah Allah. Ender. Savaş topu modu 3-3-6 kişiyle. Colt'un hareket hızı normal. Tek roket silahını Brock kullanır. Bo. Resepsiyon. Nani'nin türü dövüşçü mü? Doğru. Pam'in türü nedir? Destek. Gale'nin aksesuarı trambolin. Byron'un türü destek. Uykucu Sandy Spike'ın terliği. Surge'ün aksesuarı elektrik atlaması. Jackie'nin yıldız gücü sağlam kask. Gale'nin türü destek mi? Doğru mu? Kaç güç puanı? 20. Keskin nişancı. Surge'ün hareket hızı normal. Ay yavaş ya, yavaş yavaş gidiyor ya. Neyse. Gümüş mermi. Kral tacı. Roket yakıtı. Penny'nin aksesuarının adı uzaktan patlayıcı mı? Yes. Gibi savaşkan. Mortis. Turtacı Barley'nin kafasında turta... Ne? <laughs> Ya troll soru. Lou'nun hareket hızı normal. Rosa'nın süper gücü oy hiç bilmiyorum. Güçlü darbe diyeyim. Edgar'ın türü suikastçı.
Aktif gürültü önleme. Tick'in süper gücü. Onum hiç bilmiyorum. Ha, süper güç, tamam, bomba kafa bu. Crow'un türü zehirli şey. Tüccar Gale var. Daryl'ın var. Nani'nin sağ el bileğinde bileklik. Bea'nin yanında arı. Carl'ın yıldız gücü, çarpıcı hızlı nişancı, güçlü atış. Daryl'ın hareket hızı nasıldır? Normal. Çarpı. 600. Keçi sakal. <laughs> Oha, tutturdum mu? Bu kadar. 51 soru bilmişim. Puanım 319'muş. Süre böyle, ortalama cevap ne demekse o da öyle. Birinci bayağı bir puan almış bu arada. Ben 51 soru bilmişim. Neyse, güzel bir etkinlikti. Yorumlara, yani pardon, açıklama ve yorumlara katılabileceğiniz linki bırakacağım size. Bugünlük videomuzdan bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.